Değerli arkadaşlar merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. 10. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı ders kitabı soru çözümlerimiz ve konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Bugün 68. sayfadan devam edeceğiz arkadaşlar. Birlikte öğrenelim başlığı altında bize bazı yönergeler vermiş ve bu yönergelere göre sorularımızı çözmemiz istenmiş. Şimdi gelin isterseniz bunlara bakalım. Evet, aşağıda verilen yönergeleri takip ederek çalışmaları yapınız. Evet arkadaşlar, burada hem edebi hem öğretici metinlerle ilgili türleri vermiş. Bakın. Sonra demiş ki yukarıda verilen metinlerden birini seçin. Seçtiğiniz metin türleriyle ilgili soruları cevaplayın. Hazırladığınız soruları arkadaşlarınıza sorun. Sorulara verilen cevapları doğru olup olmadığıyla ilgili geri bildirim verin. Oluşan tartışma ortamında sorular ve cevaplarla ilgili fikirleri saygı çerçevesinde söyleyin. Sorulara ve cevaplara yönelik çıkarımlarınızdan hareketle metin türlerini aşağıdaki tabloya yazın, sınıflandırın demiş arkadaşlar. Ve tabloyu vermiş. Şimdi bunları cevaplayacağız. Sonra Mercan Kız masalının konusunu ve yazılış amacını göz önünde bulundurarak bu masalın hangi gruba dahil ettiğinizi gerekçeleriyle açıklayınız demiş. Arkadaşlar isterseniz önce hızlıca sondan başlayalım. Yani bu tablodan başlayalım. Şimdi zaten 9. sınıftan itibaren sizler ne yaptınız arkadaşlar? Bunları ne yapıyorduk? Görmüştük değil mi? Öğretici metinlerine sanatsal metinler vermiş. Şimdi tablomuza baktığımız zaman orada roman, şiir, tiyatro, destan, masal, fabl, hikaye bunların edebi türler olduğunu, edebi metinler olduğunu, sanatsal metinler olduğunu gördük. Bunları bakın hemen tablomuza yazdık hızlıca. Öğretici metinlere baktığımız zaman oradaki görünenler içinde arkadaşlar orada da biyografi, gezi yazısı, eleştiri, fıkra, deneme, mülakat ve makaleleri görüyorduk. Onları da sevgili arkadaşlar ne yapıyoruz? Tablomuza yerleştiriyoruz. Şimdi onları yaptıktan sonra bize verilen sorularımızı yapalım. Sorularımıza cevaplarımızı verelim arkadaşlar. Basit olduğu için hemen tablomuzu ne yapmış olduk? Yapmış olduk. Sonra burada bize verilen bu sorularımızı ve Mercan Kız Masalı ile ilgili sorularımızı yapalım. Şimdi arkadaşlar burada ben sözlü olarak sizlere ifade edeceğim. Sizler bunu lütfen ne yapınız? Defterinize, kitabınıza yazınız arkadaşlar. Şimdi demişti ki bu çalışmaları takip ederek soruları cevap verin. İşte diyor ki yukarıda bir masal seçin. Ne yapıyoruz? Ne diyeceğiz? Masalı seçtik. Bir masal seçtik. Sonra diyor seçtiğiniz metin türüyle ilgili bir soru hazırlayınız. Değişik sorular hazırlayabiliriz. Mesela masalın gerçeklikle ilişkisi var mı? Veya masalın gerçek zaman, mekan, kahramanlarla ilişkisi var mı? Benzerliği var mı? Aynısı mıdır? Gibi sorular sorabiliriz. Masaldaki zamanla gerçek hayattaki zaman aynı olabilir mi? Masaldaki mekanla gerçek hayattaki mekan aynı olabilir mi? Gibi böyle sorular türetebilirsiniz.
Sonra ne diyor soruda? Hazırladığınız soruları arkadaşlarınıza sorun. Evet, arkadaşlarıma sordum diyeceksin. Tabi bu arada soracaksın arkadaş. Arkadaşlarının cevabını dinleyeceksin. Acaba o ne sordu, ne cevapladı? Bunları bir değerlendireceksin. Yaptık. Sonra ne diyor? Sorulara verilen cevapların doğru olup olmadığını hakkında geri bildirimler verin. Evet, burada arkadaşlar sorular doğruysa arkadaşına diyeceksin bu soru doğru. Yanlışsa bu yanlış. O da sana senin soruna veya verdiğin cevabına doğru veya yanlış diyecek. Birbirinizi onaylayacaksınız. Yanlışsa da yanlışınızı ne yapacaksınız? Düzelteceksiniz. Bu kadar basit. Sonra oluşan tartışma ortamında sorular ve cevaplarla ilgili fikirlerinizi saygı çerçevesinde söyleyin diyor. Evet, fikirlerimizi saygı çerçevesinde söyleyin. Evet, burada arkadaşlar tabii sınıf ortamında arkadaşlık ilişkileri de bir hareketlik şey olacak ama burada niye bunu söylüyor? Çünkü bizi normal hayata hazırlıyor. Normal hayatta da fikirlerimizi söylersek saygı çerçevesinde söyleyeceğiz. Katılmadığımız bir şey varsa saygı çerçevesinde katılmadığımızı geri dönüt olarak vereceğiz. Tamam mı? Evet. Sonra diyor ki sorulara verilen cevaplara yönelik çıkarımlarınızdan hareketle metin türlerini aşağıdaki tabloda yazınız. Biz zaten arkadaşlar yaptık. Ekranda da görüyorsunuz. Onu ne yaptık? Belirttik, ifade ettik tabloda. Sonra ayırdık. İşte hangisi edebi, hangisi öğretici değerlendirdik. Sonraki soruda da, son soruda da ne diyordu? Mercan Kız masalının konusunu ve yazılış amacını göz önünde bulundurarak bu masalı hangi üsluba dahil edersiniz arkadaşlar? Söyleyiniz. Şimdi arkadaşlar Mercan Kız masalı edebi bir metindir, değil mi? Sanatsal bir metindir. Çünkü masallar edebi metinlerdendir. Niye edebi metin? Orada anlatıcının hayal gücü var, olağanüstülükler var. Sevgili arkadaşlar, okuyucuya bir ders verme amacı var. Aynı zamanda hem eğlendiriyor hem de eğlendirirken güldürüyor, değil mi? Bunlar var. Bundan dolayı biz Mercan Kızı edebi ürün içinde değerlendiriyoruz. Zaten tabloda da biz öğretici metinlerle sanatsal metinleri ayırdık. Orada masalı bakın hangi grup içine aldık? Edebi metinler içine aldık. Dolayısıyla masalı da biz sanatsal metin, edebi metin içinde ne yapıyoruz? Değerlendiriyoruz sevgili öğrencilerim. Ve böylelikle de dersimizin sonuna geliyoruz. Burada size bir uyarı yapayım arkadaşlar. Bakın bu tablo vardı ya, edebi metin, öğretici metin. Hani ayırdık, bu <clears throat> ürünleri koyduk.
Hatırlarsanız biz bunu 9. sınıfta işlemiştik. Orada ayırmıştık sanatsal metinler, öğretici metinler. Orada da işlemiştik. Bir kolaylıktır. Unutan arkadaşlar bizim 9. sınıf ders kitabı soru çözümlerimize de bakabilir. Oradan da faydalanabilir. Dolayısıyla sevgili öğrencilerim, <clears throat> bu uyarıda yaptıktan sonra bir hatırlatma yapmış olalım eski dersimize. Evet sevgili arkadaşlar, tekrar teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup beğeni tuşunu likeladığınız için, videolarımızı izlediğiniz için. Bir sonraki videomuzda yeni bir sayfa, yeni bir ders konusuyla baş başa olacağız ve inşallah çözümlerimizi yapacağız. Kanalımızı arkadaşlarınızla paylaşıp abone olursanız mutlu olurum. <clears throat> Beğeni tuşunu da likelamanız iyi olur. Sorularınızı, duygu düşüncelerinizi yorumlar kısmında muhakkak yazın. Onları dikkate alarak kanalımızda farklılıklarda, yeniliklerde yapıyoruz. Bu duygularla hepinize teşekkür ediyorum tekrar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.